Evet, Crystal Land of Paradise Oteli'nin dışarıdan görünüşü bu şekilde. Şöyle çekelim. Karşıdaki yerler de otele ait. Konaklama yerleri. Otopark çok küçük otelin. Ama dışarıda otoparkı var. Oradan serviste gelebiliyorsunuz. Yani girişi bu şekilde. Otelin havuzu bu şekilde. Biraz küçük gelebilir. Otelin gece görünüşü bu şekilde. Tabii pek gözükmüyor ama. Plajı gayet güzel. Denizi kumluk. Pastane de bu şekilde. Genelde pastane bomboş, kimse olmuyor. Bu bizim çok hoşumuza gidiyor. Kapalı dondurma da var. Ücretsiz. Gayet güzel. Odalar bu şekilde. Banyo da böyle. Odalar fena değil. Sadece 3. yatak biraz küçük. Yani çocuk için o. Onun dışında bir sıkıntı yok. Dolap bu kadar.
Открой, ты реальная жизнь, прекрасная жизнь.
Otelin gözlemesi çok güzel. Tavsiye ederim. Gerçekten lezzetliydi. Fakat sıra oluyor birazcık. Gözleme güzel olunca. Plajın sağ tarafları böyle biraz taşlık. Giriş kısmı kumsal. Bu şekilde. Orta kısımlarında yer yer taşlar olabiliyor ama genelde kum. Yerine göre değişiyor. Bunu da belirteyim. Yani bu taraflar biraz daha böyle taşlık. Sağ taraflar. Buraları ben görmemiştim de bunu da çekeyim dedim.
Denizi bu şekilde. Ilık bir denizi var. Burası Avsallar plajı oluyor. Türkler mevkiinde. Biraz daha açık kısımlar daha temiz. Kıyılar biraz daha kirli denizin. Otel şu karşısı. Görüntü bu şekilde. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnceleme videosu bu kadar. Teşekkürler.